Evet arkadaşlar, şimdi daha önce yapmış olduğumuz cross formülü alan hesabını fonksiyon olarak tanımlayalım ve o şekilde yapalım. Ben bunu uzun süredir yapmayı çok istiyordum. Bayağı bir araştırdım. Bir dizi tanımlamasını fonksiyonda nasıl yapabilirim diye. Bugün buldum ve çok sevindim. Hemen programı yazdım. Sizlerle de aynı olayı paylaşmak istiyorum. Şimdi öncelikle Excel çalışma kitabından makro içerebilen Excel çalışma kitabı şeklinde bir kayıt yapıyoruz. Bizim programımızda formüller VBA olacağı için bu şekilde kaydetmemiz zorunlu. Aksi takdirde burada yaptığımız tüm işlem burada kalır. Kaydedemeyiz ve boşa gider. Şimdi X ve Y şeklinde koordinat dizilerini alt alta yazalım. 10,23, 20,87 şeklinde bunları koordinat olarak varsayın. Alanını bulacağımız poligonun X ve Y koordinatlarını bu şekilde sırayla yazıyoruz. 4 tane yazdık. Daha devam etmeye gerek yok. Aşağı doğru çektik ve koordinat sayısını arttırdık. İşte fonksiyon yazarken benim en çok takıldığım konu buydu. Sayfanın satır ve sütununu nereden alacağım? Kaç işte x1 ve xn kaç adet nasıl bulacağız şeklinde düşünüyordum. Bununla ilgili bir örnek buldum ve örneği çok kolay bir şekilde uyarladım. Şimdi öncelikle Excel'deki normal yöntemimizle cross yöntemiyle alan hesaplayalım. X1 çarpı neydi? Y2 idi öncelikle. İkinci sütunda da diğer sütunda Y1 çarpı x2 şeklinde tersini yapalım. Formülleri iki sütuna da verdik. G ve H sütunlarına verdik. Sonra aşağıya kadar bunları kopyaladık. Şimdi x1, Y, Y2 şeklindeki çarpımların toplamını burada aldık. Y1, x2 şeklindeki devam eden toplamları da H23'te topladık. Şimdi burada Alan hesabını yapalım. Buraya da fonksiyon vasıtasıyla yapacağımız fonksiyon vasıtasıyla alan hesabını yapalım. İkisi arasında bir fark var mı yok mu görmüş olacağız. Öncelikle normal Excel yüzeyi üzerinden yaptığımız formülü tanımlayalım. Neydi? X1 Y2 şeklinde devam edenlerin toplamından Y1 X2 şeklinde devam edenlerin toplamını çıkardık ve 2'ye böldük. Neticede alanı bulduk. Alan eksi 61,8018 şeklinde bir rakam çıktı. Şimdi gelelim. Tekrar bir hatırlayalım. Cross formülü neydi? Daha önceden hazırlamıştık bunu resim olarak. Bunu Excel'in üzerine getirdik. Biraz küçültüp şöyle görünür bir yere yerleştirdik. Formülümüz bu. Cross alan formülü kısaca bu şekilde. Şimdi bunu fonksiyona atayacağız. Bakalım fonksiyon olarak nasıl yapacağız? Önce bir bakalım cross diye bir şey var mı? Hazır fonksiyonlarda cross diye bir formül Excel'de tanımlanmamış. Evet, o zaman biz tanımlayalım. Gördüğünüz gibi X serisini X1'den Xn'e kadar, Y1'den Yn'e kadar ve onların çarpımını içeren bu bütün formülü VBA koduyla bir fonksiyon şeklinde yazacağız. Önce Visual Basic arayüzüne geldik. Burada insert deyip bir modül getirdik ve buraya bir açıklama yazalım. Cross alan <clears throat> pardon, cross formülü ile alan hesabı fonksiyonu diyelim buna biz. Çünkü biz buraya bir fonksiyon tanımlaması yapacağız. Amacımız bu. Ve bir dizi olayından faydalanacağız. Ben bununla ilgili hiçbir tane örneği internette bulamadım. Oldukça fazla bir şekilde fonksiyonla formülleri inceledim. En sonunda bir web sitesinde buldum ve onu buna uyarladım. Önce fonksiyon function diyoruz. Cross alan diyoruz. Aralık birinci dizimize aralık 1 diyoruz. As range şeklinde değişken tanımlaması yapıyoruz. İkinci dizimize de aralık 2 diyoruz. As range diye yine değişken tanımlamamızı yapıyoruz.
Parantezi kapatıyoruz. Parantezi kapattıktan sonra da cross alan dediğimiz değişkenin çıktısının currency şeklinde ondalıklı bir sayı olarak çıkabileceğini bilgisayara söylüyoruz. Yani bizim yazılımımıza diyoruz ki bizim yapacağımız hesaplama ondalıklı çıkabilir diyoruz. Integer deseydik tam sayı olarak sonuç verecekti. Biz ondalıklı sayı olarak istediğimiz için bu şekilde yaptık. Şimdi yine değişken tanımlamaya devam edelim. Ne yapacağız? X'leri toplayacağız. X top diyelim buna. Y'leri toplayacağız. Ona da Y top diyelim. S. Yine currency diyelim. Yine ondalıklı çıkacağını söyleyelim. Sonra X top ve Y topun ilk değerlerinin sıfır olacağını söyleyelim. Yani sıfırdan başlayacak. Sıfırlama işlemini yapıyoruz burada. İki nokta demek yeni bir satır gibi anlamına gelir. Yan yana birçok şeyi yazabilirsiniz. Sonra <clears throat> sıra diyelim. Bu sıra nedir? X serisindeki kaç tane veri var? Onu buluyoruz. Aralık 1 count diyerek kaç adet veri olduğunu burada bilgisayara bulduruyoruz. Bizim için bu çok önemli. Bütün döngü bunun üzerinden devam edecek. Sıra bizim kaç adet veri olduğunu, X'te kaç tane, Y'de kaç tane veri olduğunu bulacak. Ve for i eşittir diyoruz. Döngüye geçiyoruz. Birden sıra kadar, yani 20 tanesi 20, 30 tanesi 30, 100 ise 100, 100 tane sayı üzerinde döngü yaparak for next döngüsü içerisindeki işlemleri yaptıracağız. For i ile açtığımız döngüyü next i ile kapattık. Bir i'yi de isterseniz değişken olarak tanımlayalım. Buraya versek olmaz. İ'miz tam sayı, ondalıklı değil. Başka bir aşağıda tekrar dimension diyelim. I as integer şeklinde tam sayı olarak i'yi burada tanımlayalım. Şu ana kadar güzel gidiyoruz. Evet, for next döngüsünün içerisine geldik. Şimdi ne yapacağız? X toplamını bulacağız. X toplam eşittir X toplam, yani X toplamın ilk değerine <clears throat> Dizimizdeki aralık 1 parantez içerisinde i diyoruz. Birinci değişken çarpı bu da y, aralık 2'de y'miz, aralık 2. Burada parantez içerisinde ne diyoruz? I artı 1. 1 ilerideki değeri getirecek. Parantezi kapatıyoruz. X toplam tamam. Bunun formülünü verdik. Şimdi y toplamı da aynı şekilde verelim. Y toplam eşittir y toplam artı aralık 1 yine. Fakat bu sefer aralık 1'de i demeyeceğiz. I artı 1 diyeceğiz. İkinci değeri alacağız. Aralık x'in ikinci değeriyle çarpım yapacağız. Çarpı aralık 2'nin i'si diyeceğiz. Evet, burada da aralık i, aralık 2'nin i değerini çarpıyoruz ve bu şekilde ne yaptık? X toplam ve Y toplamı hesaplamış olduk. Matematikte soldan sağa işlem, önce çarpma sonra toplama çıkarma gibi kurallara da dikkat ederseniz uyduk. Eğer burada başka bir şey olsaydı parantez kullanmamız gerekebilirdi. Şu an gerek yok. Şimdi cross alan sonucunu buluyoruz. Ne yapıyoruz? X toplam eksi Y toplam bölü 2. Şimdi alan negatif olamayacağı için bilgisayara bir fonksiyon daha getireceğiz. Ne diyeceğiz? ABS, yani mutlak değer. Yani mutlak, bu yapılan işlemin mutlak değerini alacağız. Negatif çıksa bile sonucumuz ne olacak? Pozitif olarak çıkacak. Hepsi bu kadar. İşte cross alan yönteminin fonksiyonunu tanımladık. Şimdi gelin formülü verelim. Cross diyorduk. Hemen anında geldi bakın. Seçtik. X dizisini seçtik. Bakın burası X dizisi. E9'dan E21'e kadar. Şimdi de noktalı virgül dedik araya. F9'dan F21'e kadar da Y'yi verdik. Operasyon tamam. İşte gördüğünüz gibi anında alanı hesaplamış oldu. Bunu eksi 1 ile çarparsak burayı da pozitif hale getirmiş oluruz. Ya da eğer sıfırdan küçükse eksi 1 ile çarp da diyebiliriz. Bizim amacımız birinci derecede Excel'in üzerindeki yapılan hesaplama değil, fonksiyonla ilgili olduğu için fonksiyon üzerinde duruyoruz. İşte bu kadar kısa bir kodlamayla Excel'de olmayan bir fonksiyonu biz de bilgisayara öğrettik, bilgisayara tanımladık arkadaşlar. Dizilerde nasıl işlem yapılacağını da görmüş olduk. Bence Bu çok önemli bir program. Sizler de dizilerle ilgili işlem yapmak isterseniz bu şekilde tanımlamalar yaparak kullanabilirsiniz. Peki bunu Excel'e gömüp her yerde kullanabilir misiniz? Tabii ki kullanabilirsiniz. Bu şu an bakın değerleri değiştirdiğimiz anda hem Excel arayüzündeki hem de fonksiyonla yaptığımız işlemler anında değişiyor. İkisi yine eşit olarak devam ediyor. Aynı rakamları her iki hesaplama yöntemiyle de buluyoruz. Yine kaldığımız yerden söyleyecek olursak arkadaşlar, bunu Excel içerisine atayabilirsiniz. Atadığınız zaman sizin bilgisayarınızdaki kurulan Excel'de bu programı kullanabilirsiniz. Bunu nasıl yapacaksınız? Bununla ilgili burada konuyu anlatmayacağım. YouTube'da altta benim faydalandığım sitenin adresini vereceğim. Orada anlatılıyor Excel'in içerisine yapılan bir fonksiyonun nasıl eklenebileceğini. Meraklı olan arkadaşlar oradan bundan faydalanabilirler. Bence güzel bir çalışma oldu. Özellikle dizilerde fonksiyon nasıl tanımlanır onu görmek açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Faydalı olması dileğimle hoşça kalın.